<clears throat> Araba geliyor, dikkat et. Gel bakayım buraya tilki. <clears throat> Evet canlar. Merhabalar. Merhabalar güzel dostlar. Çalıların efendisini doyurduk. Aslan gibi yedi işte. Gel. Gel bakayım buraya. Koca kafa sen de gel buraya. Vereyim biraz daha. Gel yanıma gel gel. Vallahi adamlar lapur lupur götürdü baba. Ama dedim ki şarjım bitiyordu. Bitmeden dedim en az biraz daha besleyeyim. O esnada bir yayın açayım. Koca kafa gel buraya. Gel buraya. Hadi sen gel önce, tamam. Kap kaç. Kap kaç çabuk. Geliyor lan adam geliyor. Dur. Bekle. Bekle yiğidim. Kızma hiç öyle möl möl bakma. Aslanım hırt hırt. Hey seni yaradana kurbanım. Gel buraya aslanım. Oğlum. Aleyküm selam. Gel buraya çocuğum, bu senin. Yapıştır. Utangaç gel buraya. Kurt gel. Şarjımız bitmeden yukarı doğru çıkayım da sabaha çok var. Gün yeni başlıyor. Gel buraya utangaç. Çabuk kap, çabuk kaç. Araba geliyor. Al kaç çabuk al. Geri git, geri git, araba geliyor. Geri git. Ya da gel buraya, araba geliyor. Bak tam ortada duruyorsun. Çabuk gel. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel. Geri git. Gel. Gel. Bir de gözüme bakıyorsun ya. Hanzo deniyor. Yani bu ulan oğlum bu millet de bir tuhaf ya. Yemin ederim millet de bir tuhaf ya. Arap burada duruyor, köpek duruyor. Gaza basıyorsun. Bir de gözüme bakıyor. Ne yapıyorsun sen diye. Zıkkımın kökü. Zıkkımın kökü bir öğrenemediniz. Bu hayatta bir tek siz yoksunuz be. Gel bakayım aslanım benim. Gözlerine kurban oldum gel. Hırt. Hırt. Aferin oğlum. <clears throat> Evet dostlar. Geçelim mi? Poşetçiye doğru geçelim. Ondan sonra büyük bir ihtimal şarj biter. Ve ben yola devam. Şöyle yapayım. Allah razı olsun cümlemizden. Cümlemizden canlar. Şöyle kamerayı çevirelim. Arabamızı çalıştıralım. Bak bak.
Kenan ve bu canlara şu an burada ben besleme yapıyorum ama benden hariç 4 tane takipçimiz var. Ya takipçimiz derken şey olarak söylüyorum. Beslemeci arkadaşlardan bahsediyorum. Hepsi şu anda kendilerini çektiler pusuya. Burada en ufak bir ayrıntıyı gördüklerinde birbirimize haber ediyoruz. <clears throat> Yani uzun lafın kısası. Buraya toplamacı vesaire bilmem ne giremiyor. Girdiğinde de transit devam ediyor. Almaya kalkarlarsa da tepkimiz ağır olur. Kimse kusura kalmasın hemşerim. Barınağa götürdü mü çok mu iyi bakacaksınız? Bir de ne yapıyorsunuz? Marifetmiş gibi alıp götürüyorsunuz. O yüzden pusudaki yatıyor. Şöyle bir göstereyim ucundan. Yolumuza devam edelim biz. Aleykümselam canım. Yani bu bölgenin girişinden çıkışına kadar takipteyiz arkadaşlar. 24 saat takip ediliyor. Alan arabanın plakasına kadar biliniyor. Normalde söylememem gereken şeyi de söylüyorum. Anam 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 anam. Aslanlarım benim. Gelin bakayım yavrularım, evet. Çok şükür çocuklarımız eksiksiz duruyor. Koş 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 gel buraya. Koş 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 koş. Ay sizi yaratana kurban olurum. Koş aslanım. Çocuğum yavrum bir tane. Ne yapıyorsun? Gel arabaya dikkat et. Gel. O özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Özür dilerim. Araba bakayım derken ne yapayım? Al ve kaç. Sistem belli. Bak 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 hareketlere bak. Anam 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 anam. Al bakayım. Hop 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 anam. Ay sizin ağzınızı yiyeyim ben değil mi? Hani diğerleri nerede? 3 tane daha olacaktı. Dur birer tane daha bırakayım ben size. Şöyle. Yavrum benim yavrum. Yiyişe bak yiyişe. Bu senin hakkın. Hey aslanım. Bu da senin hakkın. Biz yukarı çıkıyoruz. Yavaş oğlum yavaş. Oğlum ne ara gidin lan? Öbürü görmesin bunu da ye. Tamam ben kaçıyorum hadi. Allah kurban olayım ya Rabbim. Ya Rabbim. Ya şimdi poşetçiye doğru gidiyoruz. Kamerayı çevirelim mi? Çevirelim tabii ki.
Düşe kalka çıktım ben bu yokuşum. Yalvardım benimle gelen olmadı. Kaç gece acıyla dertle belendim. Dur şu çocuklara da vereyim. Halin nedir diye soran olmadı. Görür de durur mu? Görür de durur mu yavrum? Görür de durur mu kuzum? Dur müsaade et. Hoş geldiniz. Merhabalar, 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 merhabalar. Hareketlere, hareketlere, hareketlere bak. Hadi. Mama zamanı, mama zamanı. Gel bakayım buraya dalmaçyalı. Biraz işim var, acelem var. Şarjım bitiyor. Alan gitsin, alan gitsin. Hoş geldin. Hırt. Aferin çocuğuma benim. Aferin benim güzel yavruma benim. Alan gitsin bak, naz çekme zamanı değil, devir o devir değil babacığım. Al kaç ve git, bitti. Aferin benim çocuğuma. Aferin benim çocuğuma. Tabi alıştınız konservelere. Yok ya. Konserveler kaç para oldu biliyor musunuz ya? Gücüm yetmiyor, gücüm. Kolay değil. Ey aslanım, yemeyeceğim ben. Niye toparlıyorsun? Bacağına bakayım ben senin. Gel. Gel. Al çocuğum. Al çocuğum, al çocuğum, al çocuğum. Al, al buraya bıraktım. Bacak kırılmış, böyle tutmuş yavrumun. Heh, geliyorlar. Kim geliyor? Yok o değil. Yukarı çıkıyorum dedim ya. Neyse ben kapıyı kapatayım. Çünkü şarjım bitmek üzere. Gerçekten bitmek üzere. Bırak gelsin, bırak gelsin, bırak gelsin. İşte buraya. Onlar da haklı, ne yapsın yani. Herkes kendi düzenini kurmuş. Kimse bizim yerimize girmesin diyor. Şöyle bir yapalım. Bak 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 koşuya bak. Ay senin koşunu yerim ben koşunu. Kim var o bizim bölgelerde birileri var ama. Bunların burada olmaması gerekiyordu. Oho, piknikçiler mi gelmiş yoksa? Eğer öyle bir durum varsa benim transit geçmem gerekiyor. Çünkü içgüdüsel olarak bunlara saldırabilirler. Yok, yok. Yok, şöyle yapayım. Şöyle yapayım ben de. Heh. Şöyle yapayım. Yavrularım! Ay siz yaradana kurbanım. Koş. Ne yapıyorsunuz? Merhaba. Hele bak, hele bak, hele bak. Allah aşkına. Ya hadi bunları anladık. Bunların bir geçmiş mazileri var da siz hayırdır ne ayaksınız ya? He? Siz ne ayaksınız ya pıtırcıklar? Gel bakayım. Poşetçi!
Bak gelişe bak, bak gelişe bak, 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 bak. Poşetçinin gelişe bak. Bak şu anda boş geliyorsun. Boş geliyorsun. Git görevini yap. Git bir tane ağzına taş baş bir şey al gel. Yoksa öyle yok. Git çabuk. Git. Benim hediyemi getireceksin. Bak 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 bak. Adam diyor ki ulan vereceğim diyor iki dilim et diyor bana diyor artistlik yapma diyor. Doğru diyorsun. Haklısın, haklısın. Haklısın. Gel. Gel. Ya yine kaçak yapıyorsunuz bak ayıp ya. Aa. Herkes sıraya geçsin. Önce sen. Önce sen. Anam. Hı. Ol bakayım aslanım. Al bakayım yavrum. Sese bak sese. Al bakayım yiğidim. Al bakayım pehlivanım. Gel buraya gel. Aleyküm selam. Al bakayım cengaverim. Kurt. Al bakayım bir tanem. Anam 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 ağzını yedim senin ağzını. Hele şuna bak şuna şuna. Süper Mario bak. Süper Mario. Al al o da senin olsun al. Allah yardım et. Ev ev. Al bakayım koçum. Ay sizi yaradana kurban olurum ben ya. Al bakayım aslanım. Kurt kurt kurt. Bakayım bir yarana iyileşmiş. İyi iyi güzel. Al bakayım çocuğum. Biraz uyanık ol ya. Bir saattir ağzıma elime bakıyorsun ya. Adam malı götürdü ya malı. Şu ufak fini şey kadar Süper Mario kadar olamıyor. Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Anam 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 anam. Allah'ın hikmetine bak ya Rabbim. Ne yapıyorsun yiğidim? Çocuklar çocuklar. Çocuk gel buraya. Şşt. Poşetçi. Poşetçi nereye kayboldun sen? Heh. Şimdi bunları doyurayım ki orada anne var ya bir de yavrular var. Yavrulara özel çorbalık götüreceğim böyle şey götüreceğim. Bak bak. O nasıl bir hareket lan? Hırt. Evet şimdi huzur. Dur onu, o onu, o onu bırak. Bırak abisi bırak. Bırak yesin o abisi. Abisi bırak. Gel. Gel buraya gel. Üf, ne güzel yiyorlar ya Rabbim. Aa korktum. Evet almayan var mı? Evet canlar sizlere selam cevap veremedim ama hakkınızı helal edin. Hepinizi seviyorum. Şu çocukları bir besleyeyim. Ondan sonra merhaba hoş geldin. Hoş geldin kuzum benim. Çocuğum sen de alıyorsun alıyorsun oraya yiyorsun. Bırak da yemeyenler yesin bak. Ay gözlerine kurban olduğum. Bak duygusal bir aşk yaşadık. Enne vil vilahu.
Şişt, gel buraya lan, bırak çocuğu. Gücün ona mı yetti? Koca eşek gel buraya. Uy. Anam. Sen ne uğraşıyorsun bir tane sineğine ya? Al karnını doyur ya. Daha ormanın derinliğine gideceğim. Bak benim gelişim gece 3'ü 5'i bulur bak ona göre ha. Al lan. Bir saatte seninle mi uğraşacağım ben artist? Şurada 2 dakika romantik bir hava yaşayak dedik. Bir saat suratıma bakıyorum böyle böyle. Uey. Oo poşetçi baba. Aslanım benim. Lan bunun içinde güzel tiritler var lan. Bunu çocuk yesin lan. Nereye gitti onlar? Neyse hadi sen ye hadi. Of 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 şu güzelliğe bak ya Rabbim. Allah'ım sen neler yaratıyorsun ya Rabbim. Kimini özene bezene yaratıyorsun. Kimini de katrana batırıp batırıp çıkartıyorsun. Ya Rabbim. Anam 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 al aşkım al aşkım. Bak yarası iyileşmiş. Bak dur bakayım. Evet. Bir sprey daha sıkar. Gel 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 gel. Gel milletin dengesini bozma gel. Şşt. Gel buraya. Kırt. Aferin çocuğuma benim. Var mı başka? Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Sen kimsiniz? He, arabanın peşinden koştular. Bak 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 Süper Mario, Süper Mario, bak. Süper Mario, Süper Mario. Anam, anam, anam. Aha kaptı ve gitti. Ah çok korktum. Evet gençler. Etimiz bitmedi daha. Allah'a şükür kamyon geliyor biraz sonra. Dur. Film daha yeni başladı hayatım. Kurt ne güzel yiyor. Sese bak. Vallahi biz tehlikeye açtık Can. Artık bu yol yeter ki bu yol tehlikeli olsun da başka tehlikeler olmasın. Çektiğimiz sıkıntıları ya da çocukların çektiği sıkıntıları biliyorsunuz değil mi? Gel bir tane merhaba. Şşt, gel. Al bunu al. Al. Ya bırak yesin ya. Adam yesin ya bırak ya. Gel. Şşt, gel buraya. Evet canlar şimdilik. Şşt, gel buraya. Şimdilik 2 dakika müsaade istiyorum. Şu elime abi kurulayım. Ondan sonra şöyle. Evet abi %3 diyor arkadaşlar. Yayını kapatayım ya. Sonra müsait olursam yine açarım, olur mu? Saygılar, sevgiler.